Merhaba, ben LILADE. İkinci videomla karşınızdayım. Ee, evet, yine <laughs> kuzenimin hesabından oynuyorum. Ee, tabii benim kendi hesabımdan oynamak e, e, oyna diyorsanız yorumlara yazın. Ben de kendi hesabımdan oynayayım. Nasıl derseniz kuzenimin hesabından video çekip o bana atar, ben de sizlere sunarım. Şimdi hangi karakteri seçsem diye bakıyorum. Özeli bu seferlik seçmek istemiyorum. Superman varmış. Ee, ama Superman'i de seçmeyeceğim. Hiç Mumya ile oynamadım. O yüzden Mumya seçeceğim. Ee, bakın şöyle. <laughs> Güzel oldu bence. Rengimiz zaten bunda bir şey değişmiyor. Aynı kalıyor. Ben o yüzden yeşil yapıyorum. İfadelerimiz box, yani tabii ki box, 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 box. <laughs> Sonra kaykay. Uy, <laughs> olmuyor kaykay. Ay, oldu pardon. Ee, sonra kuru kafa olabilir mi? Şunları seçiyorum, seviyorum. Ama bazen elim çarpıyor. O yüzden kullanınca duruyorum habire. Bu olsun, evet, bu güzel. Evet, bunlar güzelmiş. E, bu dans yani, dans bu. <laughs> Muz. Evet, muz güzel. O zaman başlıyoruz. O zaman başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Oyuna başlıyoruz. Başladık. Şöyle döndüreyim de. Hı, heh. Evet, bakalım sizin şansınıza ne çıkacak. Umarım iyi bir şey çıkar. Oo, güzel. Boya. Şahane. Şöyle ben de şuradayım, mumya. En önde başladım bu sefer. Çarptık. Ama olsun artık, <laughs> ne yapalım. Zaten geçti. Şöyle herkes boyaya düşüyor valla. Ay, şey olacaktı. Şöyle muzlarımız da arkadan çıkıyor. Şöyle göstereyim. Evet, görüyorsunuz zaten. Ana, düştüm ben. <laughs> Ay, oy. <laughs> Yine düşüyorum ya. Habire düşüyorum. Bir de e, nerede başlıyorsanız oradan böyle geri tepiyor sizi. Yani başka yerde başlatıyor şöyle. Önümü. En sevmediğim kısım burası işte. Ben burada hep yanıyorum. <laughs> O yüzden sevmiyorum. Aa, yanmadım bu sefer. Güzel oldu. Ee, geçebileceğim mi acaba? <laughs> Geçersem gerçekten güzel olur. Ee, birinciliği alırım geçersem. <laughs> Öyle düşünüyorum. Tabii ben kendim. Durayım artık ya. Zaten varacaktım. Ee, kaç kişi gelmiş? altı kişi girmiş daha. Şöyle atladım hemen. Hop şöyle o geçmeden hemen geçtim. Hop. Oo bak burası zor işte. Aa düştüm. <laughs> Durduğum yerde düştüm ya. Kötü oldu bu. Aa düşüyordum. Yani düşüyorum. Ya habire düşüyorum ama ben. Aa kaybettik artık. Neyse on altıya on altı. Güzel bir turdu. Ay, <laughs> ayrılamadan bakalım ben neredeyim. Öyle düşen. Düşmüşüm ben. <laughs> Göremedim kendime. Palyaço da var. Şöyle ayrılıyorum. Ödülümü de alacağım tabii <laughs> ki. Almadan çıkamıyorum sonuçta. Şöyle mumyayla bir tur attık. Güzeldi hatta. Sıralama ne demek? <laughs> Bir bakayım. <laughs> Tam olarak bilmiyorum ama. Şimdi parti diyeceğim olmayacak. Çünkü kimsesiz oynayamıyorum. <laughs> Kuzenim gelecek yani Dobabon. Onunla birlikte oynarız şimdi. Çekmeye çalışırız. Şöyle Brawl Pass'ten bir şeyler kalmış mı <laughs> diyeceğim ama yani hepsini doldurduk ki otuza otuz. elli taşımız var. Ücretsiz ödül gelse güzel olur. Çünkü elli beş taşı bunu alıyordum. Olmasaydı beş taşımız <laughs> yani olsaydı pardon. Şimdi başka bir karakter oynayacağım. Başka bir karakterle oynayacağım. Şöyle şunu da ben çıkartmıştım kuzenime. Rock and roll. Evet, e, sizin en sevdiğiniz e, karakteri yaz, yazın. Söylemiştim. Bir de en sevdiğiniz haritayı da yazabilir misiniz? Bak bu da bir böyle mumya var, bir böyle mumya var. İkisi de bana göre güzel.
Şöyle. <laughs> Bu sıradan nadir herhalde, bilmiyorum tam olarak şeylerini. Özelle mi oynayayım? Bir dahaki sefere söyleyin, yorumlarda yazın. Özelle mi oynayayım, efsanevilerle mi oynayayım ya da başka bir e, karakterlerle mi oynayayım? <laughs> Prensesi de şey yapmışım ama bununla mı oynayayım? Böyle bunlardan mı oynayayım? Destanslardan, e, nadirlerden mi oynayayım? Destanslardan mı oynayayım? Efsaneviyle, efsanevi ve özelden mi oynayayım? Yoksa sıradan mı oynayayım? Siz seçin. Ee, bir de şöyle bunlardan da mı? Bunu, bunları da mı oynayayım? Siz seçin. Şimdilik benden bu kadar. <laughs> Ay pardon. Çok komik. Prensesle kapatıyordum. Ee, neyle kapatayım? Hop. Bununla kapatıyorum. Benden bu kadar. Bugünlük. Evet. Diğer videomda görüşürüz. Bye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye desene. Bye de ne diyor bu <laughs> herhalde. Bye. Abone olun, like atın. Oh yeah. Bak size dönüyor.